Geliyorlardı. Acaba nedir nedir?
Gene sırttan yakalamış ya. Şansa bak. <laughs>
Kepçeyi getir kepçeyi. Ne geliyor be?
Lan bu levrek midir nedir ya?
Hadi hadi balık geldi, çabuk çabuk.
Hadi.
Şey, kafamıza atar.
Arkadaşlar hepinize hayırlı sabahlar, günaydınlar. Biz bu kez Gemlik'teyiz.
Günaydın.
Ee, farklı bir av yapacağız bugün. Şeyde e, tekneyle açacağız, botla.
Evet.
Hedefimizde ne var?
Ne var? Çinekop olabilir. Levrek, lüfer.
Lüfer olur.
Levrek de bekliyorum ben.
Palamut. Bakalım kısmetimize ne varsa göreceğiz.
Bakalım. Evet.
Hep birlikte. Şimdiden bize rast gelsin.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yöntem bu.
Rast gelsin.
Teşekkürler.
Var mı şeyler?
Var var. Yeni başladık ama
Bak abi. Koca balıktan ne kaldı bak.
aldık.
Tek vuruş.
Tek vuruşta bunu götürdü.
Bak tek vuruş.
O çinekop mu?
Aldın mı lan yoksa? Almadım.
İşte.
Ne geliyor acaba?
Gezdiriyor, görmüyor musun? Öbür oltaya yanaştırma. Çek.
Ha.
Gene sırttan yakalamış ya. Şansa bak. <laughs> İki tane çinekop yakaladı. İkisi de kafasının üstünden. Kamışı kıracaksın. Kamışı, kamışı.
Dur.
Evet.
Dur tamam ben de dur.
Bak şunu, şunu şuradan asılıversene birazcık.
Tamam mı? Ha?
Tamam.
Nasıl çıkaracağız şimdi?
Çılgın balık.
Ne bu?
Çinekop. Valla ikide iki yaptım, biz daha bekliyoruz. Buraya sen ne zaman balık yakalayacaksın?
Ben sen yakaladığın vakit.
Ne zaman yakalayacaksın balık?
Oo. Parçalamışlar ya.
Nasıl gidiyor?
Bunlar çok hızlı yiyorlar. Nasıl gitsin işte, bak balığın haline bak. Hmm. Perişan ya. Balık.
Aa vallahi bıraktılar. Buraya kadar gelinir de burada bırakılır mı ya? Şuna bak ya.
Ne güzel de geliyordu halbuki. Çok güzel geliyordu.
Vallahi bak.
İyi bir şey dedin ama yemini hale getirmiş.
Ya onu bunu boş ver Tosunum sen şu
Üç tane kancadan nasıl kurtuluyor ya?
bak. Kestiği yere bak. Bir buradan kesmiş, bir buradan kesmiş.
Neyse devam abi.
Kaçmış.
Ben aldım aldım.
İki tane birden geliyordu ama bıraktı.
Aldım aldım ben geldim.
Geldi geldi.
Aldı.
Hadi bakalım. Balık hızlandı mı Turgay abi?
Hızlandı abicim, hızlandı. Çok hızlı zaten. Sabahtan beri hiç durmuyor. Bak.
Ben dedim sana ama bu sefer alacağım diye. Ama tabii ben çekemedim.
Evet. Olsun.
Maşallah.
Al abicim. Aç.
İşte.
İyi. Hadi devam, rast gelsin. Evet. Sonunda ben de bir tane aldım.
Sonunda. Nihayet.
Sonunda. Nihayet bir tane aldım. Daha öğreneceğimiz çok şey var Turgay abi seninle ilgili.
Ya.
Evet. Bak inci de yağlı.
İnciden öğreneceğimiz çok şey var.
Yok.
Boş mu? Neyse devam. En sonunda aldın sen de, hadi gözün aydın.
Ya benim kova dolu lan.
Hani bakayım.
Nerede bu kovaları?
Ay, bunun birini boşalttık abicim.
Adam üç günden beri sudaymış ya.
Üç değil lan, daha bugün ikinci de.
Bunu böyle oltanın ucuna bakarken tırt yaptığı zaman üçüncü R'de çekmemiz lazımmış. Öyle dedi Turgay abi. Öyle mi yapacağız abi?
Üçüncü R var. İki veya dört değil. Tırık. Dört R.
Üçte.
Üçüncü de vuracak diyorsun.
Tamam. Peki abi. Mustafa abi rast gelsin. İyi günler abi.
İsmail abi sana da rast gelsin abi.
İsmail abi sana da rast gelsin.
Hepimize rast gelsin o zaman. Mustafa abiye.
Turgay abi sen de başladın artık tutmaya.
Ben zaten biliyordum da misafirlere öncelik abiciğim.
Ha.
Ya.
İyi bakalım hadi rast gelsin. Devam. Ha. Geliyorlardı. Acaba nedir nedir? Aha olta.
Aha.
Olta gelmiş, her şey gelmiş. Benim şey, benim oltayı da yakalamış ha, iyi oldu.
Aa, senin oltayı mı yakaladım?
Takım da geldi.
Vallahi bir şeyler yakaladım ben ama.
Aa, bana da bir şeyler geldi.
Bu ne kimin? Aa, senin oltayı yakaladım.
Benimki ne?
Senin aydınlanmasıyla beraber balıklar coştu. İrileşti.
Güzel.
Birleşmedi lan bu ufak be.
İrileşti işte yani.
Ulan nerede bunun kancaları? Hepsini mi yuttun lan?
Kancalara mı yutmuş?
Aç. Aç.
Attık da oltaları tırt demesini bekliyoruz. Yani tırt diyecek.
Hı hı.
Tırt derken üçüncü R'de çekeceğiz balığı ama çok kurnazlar.
<laughs> İkinci R'de bırakıyorum.
İkinci R'de alıyorlar götürüyorlar. Ben üç, <laughs> üç yapana kadar ikinci R'de bitiyor iş.
Aynen öyle oldu.
Tarafına bak. Levrek geliyor şu an.
Ne geliyor?
Levrek.
Aha.
Kaldır yukarı.
Nereye kaldırayım? Bunun iki de daha maşallah maşallah.
Uh maşallah maşallah tamam.
Bunun iki de maşallah şey kaçırma.
Uh çok güzel.
<laughs>
Uh ne kadar güzel yakalanmış bak. Uh.
Of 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 of. Hadi hadi balık geldi çabuk çabuk.
Hadi.
Hadi hadi.
Çabuk.
At kovaya.
Çabuk çabuk çabuk. Sıra sende.
Bir.
Ya ondan sıraya atlıyor balıklar.
<laughs>
<laughs>
Niye atlıyor bak?
Lan bu levrek midir nedir ya? Yok lan orkinos bu.
<laughs>
O orkinos.
Abi orkinos. Lan seni yinci seni. He.
Kepçeyi getir kepçeyi. Ne geliyor be?
Ben kepçelerim onu ya.
Ne geliyor be?
Oo,
Kepçelerim ben onu ya.
Derya kuzusu bunlar.
güzel.
Biz de uğraşacağız, balık tutacağız diye. Hepsini sen tuttun be abi.
Yok. Aç abiciğim.
Aç abi.
Aç aç. Anam.
Var.
Bizim bizim benim abi o.
Oo, var.
Getir gönder.
Hoppa.
Hoppa aldım ya.
Bak bak. Benim balık yakalayan takımı çekti görüyor musun? Bak bak bak.
Evet, takımı çekti abi kıskançlıktan.
Aşkım tamam dur bir saniye.
Ha, benim abi ya.
Al bakalım. Çinekoba devam diyorsun yani.
Bak üstünde sırtında yazması lazım ha.
Evet. Çinekop candır.
Benden kaçan sana geldi ya.
Ha, <laughs> öyle mi?
Evet. Tabii.
Ama ben ne zamandır
Göster bakalım balığı.
ben ne zamandır tutuyorum bunu, haberiniz var mı? <laughs>
Geçen pazartesi başlamadık biz bu işe.
Hiç.
Evet.
Yine geldi dedi. Yine aldı. Güneş gibi parlıyorsun. Şuna bak. Bir tane daha geldi. Sağdan soldan bastırıyorlar.
<laughs>
Hadi bakalım.
Sağdan soldan, sağdan soldan.
Ama onda yok.
Yok mu? Bastı ama.
Sağdan soldan.
Yok mu? Yok.
Yok.
Yemiş benim ya.
Yemiş ya. Bu kadar.
Tüh.
Sen yoktun Şener abi. Biz Abdullah abiyle falan gittiğimizde oldu.
Aldım dedi ve aldı.
Aldı.
Aldı, aldı. İşte Çinekop. Çinekop candır.
Ya kardeşim dedi, ben size demedim mi böyle hadi biraz
Gerisi
Heyecan.
daha.
heyecandır.
Çocuklar oltalarını bıraktılar, belli de oltaları var.
İnşallah. İnşallah.
Gitti dört.
Uh.
Yok dedik ama devam ediyoruz.
Devam.
Bak şimdi şöyle
Birini de bana hediye ettin abi, Allah razı olsun.
Çok güzel. Hop.
şöyle. Ama
Hadi gir bakalım. Sen de kovaya. Hadi rastgele devam.
Ben abi dört tane balık aldı, ben bu koçevlerin muadili.
Martıları besliyoruz şimdi. Al bak.
on on beş oldu herhalde ha?
Oldu oldu oldu.
Abi on beş balığı sabaha kadar bekleyenler tutamadı lan.
Oldu oldu. Hadi bakalım martıcıklar.
şey kafamıza atar.
Otumuz da efsane. Kara Şimşek. Zodiac. Bombard. C üç modeli. Evet arkadaşlar, içi mutluluk saklı olan kovayı açalım köpüğü. Aman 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 aman, bunlar ne böyle? İşte bu.
Kapat kapat kapat.
Kapat üşümesinler.
Kapat hemen.
Hadi bize rast gelsin.
<laughs> Arkadaşlar iyi pazarlar, günaydın.
İyi pazarlar sevgili takipçilerimiz.
<laughs>
Biz bugün Gemlik'teydik.
Evet.
Keyifli bir av geçirdik. Ee, biliyorsunuz Gemlik'te bu sene çinekop, palamut, lüfer çok fazla, bereketli.
Biz de çinekop yakalamak istedik açıkçası. Bu bolluktan faydalanalım istedik.
Evet, biz de, biz de bundan faydalanalım istedik.
Evet.
Güzel, keyifli bir av geçirdik. Ee, balıklarımız burada.
Sabah dört buçukta geldik.
Evet, beşe yakın açıldık suya işte.
Evet.
Saat şu anda on. İyi güzel balık aldık.
Evet.
Balıkları da gösterebilirsiniz birkaç tane.
Kaçırdıklarımız da çok oldu. Evet, göstereyim.
Kovanın içinde, köpüğün içinde muhafaza edildi. Soğuk soğuk.
Şöyle büyük büyük.
Bu akşam çinekop var.
Kımıl kımıl. Evet, taze taze. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.
Desteklerinizi bekliyoruz. İyi pazarlar, hoşça kalın. <laughs>